Yapmış olduğu bu zamana kadar köy derneğimizin kurulmasında büyük emekleri, büyük fedakarlıkları, özverili çalışmaları nedeniyle yönetim kurulu olarak kendisine bir plaket takdim etmek istiyoruz.
Ah.
İlhan Bey.
Gerçekten büyük sürpriz. Ağlarım.
Evet, Hüseyin Başkanımıza maddi ve manevi katkılarını esirgemeyerek köyümüz için yaptığı işlerden dolayı, yardımlarından dolayı kendisine şahsım ve yönetim kurulu adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah varlığı ve birliği daim olsun diyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere emekli asker, Kıbrıs Gazisi, değerli büyüğümüz Sayın Sebahattin Ünlüsoy Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
İyi akşamlar sevgili Sarıkentliler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arkadaş beni tanıttı. Ben kısaca bir dakikalık bir süreyle kendimi tanıtayım. Emekli astsubayım, muhabereci emekli astsubayım, Kıbrıs gazisiyim. Şu anda Türkiye Muharip Gaziler Derneği Dış İlişkiler Başkanı olarak görev yapıyorum. 68 yıldır gurbetteyim. Sizin varlığınızı benden daha iyi takdir edecek kimse yok. Belki ben sizin dedelerinizi tanıyorum, babalarınızı tanıyorum. Fakat gönlüm her zaman Sarıkent'le oldu, Sarıkentlilerle oldu.
Çok mutluyum ki sizlerle beraberim şu anda. Eşim ve İstanbul'dan tesadüfen eğitime gelen küçük kızım da burada. Hepimiz gerçekten sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sarıkentliler Arabaşı gününde biz Sarıkentlileri onurlandıran saygıdeğer misafirlerimiz, Sarıkentli olmayan misafirlerimiz olduğunu duydum. Geçmiş yıllarda Sarıkentimiz için emek vermiş, ter dökmüş ve mesai yapmış belediye başkanlarımız. Bugünlerde Sarıkentimize değer katan, değer katmaya çalışan Sarıkent Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin fedakar başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, birbirimizi daha yakından tanımamıza ve kaynaşmamıza vesile olan ve Arabaşı günümüzün organizesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar. Ve en önemlisi Ankara'da yaşayan Sarıkentli köylülerim, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Birkaç konuya dokunmadan geçemeyeceğim. En uzun süredir gurbette ve yaşlı Sarıkentli olarak dernek başkanımız duygularımı size aktarmamı istedi. Bana bu fırsatı verdiği için kendisine çok teşekkür ederim. Başkanımız dahil aranızda en azından 50'ye yakın akrabam, 50'ye yakın akrabam var içinizde. Ve yakınım var. 10 Ocak 2025 itibariyle Sarıkent 80 yaşını bitirmiş, 67 yıldır gurbette olan Sarıkentliyim. Dün doğum günümdü, 80 bitti, 81'e girdim. Dolayısıyla aranızdaki en yaşlı Sarıkentli ve en uzun süredir gurbette yaşayan kişiyim.
Ben, eşim ve kızlarım hiçbir zaman köyümle irtibatımı kaybetmedim. Taş yerinde ağır denir. Şu anda eşim, ben ve kızım kendimizi önemli hissediyoruz. Sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sizlerle beraber olmaktan gerçekten son derece mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Büyük şehir insanı yutar denir. Büyük şehrin bizleri yutmaması için bir araya gelmemiz, el ele vermemiz, gönül birliği ve dayanışma içinde olmamız lazım. Bir araya gelmemizin en önemli ve en basit yolu dernek kurmak ve derneğe üye olmaktır. Genç, dinamik, eğitimli ve fedakar Sarıkentli hemşerilerimiz derneğimizi kurmuş durumdalar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sarıkent'in tepelerinde dalgalanan bayrak inşallah birliğimizin, beraberliğimizin, dostluğumuzun, kardeşliğimizin sembolü olacaktır. 20 yıldır Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nin yönetimindeyim. Dernek yönetiminin ne kadar nazik ve zor olduğunu yaşıyorum. Daha iyi ve ideal etkinlikleri gerçekleştirmek için Sarıkentli hemşerilerimizin derneğimize üye olması, fedakarca çalışan başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine maddi ve manevi destek olması gerekir. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu yıllar dilerim. Gelecek yıllarda Sarıkentler Arabaşı günlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Rica ederim.
Alo. Ya bir küçük bir şey söyleyeceğim. Alo. Ya bizim köyümüzden ya bu derneğe hayatta bir zeval gelmez de bu dernek inşallah yıllarca sürecek. Amcamız, abimiz Ümit Arıkan aradı beni 3 gün önce. Dedi ki, 3 gün, 3-4 gün önce Ümit Arıkan, bak derneğe bir şey olmaz dememin sebebi. Dedi ki gaz kestim, Hüseyin Başkan gelin dernekteki benim gazdan araba yapın dedi. Ben dünyayı bana versen ne olacak ha bu saatten sonra? Önemli olan o zaten. Parayla hiçbir şey olmaz. Önemli olan maneviyat. Bunu söyleyeyim de.
Değerli köylü
Kırıkkale vururlar. Abimden bir ağa gel istiyoruz.